Hoş geldin.
Beni neden buraya çağırdın?
Seninle konuşmam lazımdı. Hem...
Ben de seni arayacaktım zaten.
Yoksa planlar bulundu mu?
Yok, onu demek istemedim.
Ya ne?
Seni görmek istiyordum da.
Söylesene Abdi, bir şey mi var?
Anlamadın mı?
Beni dinle Abdi. Sen de ben de devamlı takip ediliyoruz. Öyle zannediyorum ki karşımızda bir şebeke... Yine göz hapsindeyiz. Burada daha fazla kalmayalım. Şimdi ben gidiyorum. Yarın saat 2'de buluşalım.
Ne oluyor dur, ben bir şey anlamadım ki. Nereye gidiyorsun? Dur biraz canım, konuşacaktık.
Çok dikkatli olmamız lazım. Unutma, yarın seni bekleyeceğim.
Bir şey anlamadım ki. Bir dalgadır dönüyor.
Anlamayacak bir şey yok.
Şu planı milanı bırak da biz kendi dalgamıza bakalım Semra. Sana bir şey söylemek istiyorum.
Önce bu işi halletmemiz lazım, unutma. Bana yardım edeceğine söz vermiştin.
Caymış değilim ki.
O halde beni iyi dinle. Karşımızda bir şebeke var. Onlar da planların peşinde. Bunların kim olduğunu merak ediyorum.
Brrr, gel bir buz iç. Brrr, 32 dişine kemane çaldırıyor. Brrr.
Vay, bu Abdi abinin arabası değil mi be? Ulan birisi torpido gözünü karıştırıyor. Dur ulan! Vay! Kaçma! Dur ulan! Dur!
Erkeklikte arkadan vurmak var mı Teres? Ne haber taş arabası? Ne oldu? Ne oldu söyle. Söyle kim yaptı?
Yıldız.
Kim bu Yıldız? Neyin nesi? Senden ne istiyordu? Söyle nerede bulabilirim onu?
Barda. Çiçek barda. Çiçek.
Nasıl bir kadındır? Söyle, tanıt onu bana biraz.
Göbeğinde 3 tane ben var. Ben.
Devam et. Öldü. Dalgaya bak ve nereye gitsek bir bela ile burun buruna geliyoruz.
Abdi!
Ne işin var senin buralarda?
Seni arıyordum. Bu eve girdiğini gördüm ve bekledim. Nen var? Telaşlı ve heyecanlısın.
Sorma, kızı öldürmüşler.
Hangi kızı? Kim öldürmüş?
Yürü. Bilmiyorum ki. Herifleri akladıktan sonra odaya girdim, kız ölmek üzereydi.
Peki sonra ne oldu?
Çiçek barda Yıldız dedi ve öbür tarafa göç etti. Bırak bunları şimdi Semra. Seni tanıdıktan sonra bir şeyler olmaya başladı bana.
Kimmiş bu Yıldız? Ne yapacaksın şimdi?
Boş ver, dinle Semra. Bir erkek bir kızdan hoşlanırsa bunun sonu neye varır?
Aşka. Sen sualime cevap ver.
Peki aşkın ötesi nedir?
Hüsran veya mutluluk. Bu gece o bara gidecek misin?
Belki. Mutluluk için ne lazım Semra?
Ama ne bileyim ben. Herhalde iki tarafın birbirini sevmesi.
Sen de beni seviyor musun?